Merhabalar. Bütün emeklilerin zamla ilgili kafaları karma karışık. Çünkü değişik açıklamalar yapılıyor ve medyada her gün değişik haberler var. Dolayısıyla çok sayıda emekli takipçimiz, hocam bu işin gerçeği nedir? Ben yedi bin beş yüz lira maaş alıyorum, bana zam mı gelecek, gelmeyecek mi? yedi bin beş yüz liranın üzerinde e, maaş alıp da Temmuz ayında verilen refah sözünü alamayanlar, seyyanen zam sözünü alamayanlar, yıllarca yüksek prim, yüksek kazanç üzerinden prim ödeyenler bizlere zam gelecek mi, gelmeyecek mi, nasıl gelecek gibi çok sayıda sorular var. Yine ekonomi yönetimince yapılan açıklamalarda bundan sonra çalışanlara, emeklilere beklenen, yani hedef enflasyona göre zam yapılacak sözü de kafaları karmakarışık hale getirdi. Dolayısıyla hedeflenen enflasyona göre olursa emekliler, çalışanlar, memurlar daha mı kazançlı çıkacak, zararlı mı çıkacak diye çok sayıda soru soru var. Dolayısıyla bununla ilgili maalesef medyada da e, yeterince cevap alma olayı olmadı. Biz ilk defa İhlas Haber Ajansı'nda bu durumu açıkladık ve dolayısıyla tüm medya açıklarım, açıklamalarımızı aldı. Değerli arkadaşlar, şimdi Ankara'dan ben size şu anda konuşulanları açık ve net bir şekilde izah etmeye çalışacağım. Öncelikle hedeflenen enflasyona göre zam yapılması emeklilerin, çalışanların lehine mi, bu durum nasıl olmalı diye bunu tekrar altını çizerek size izah edeceğim. Sizler de İsa Karakaş kanalına abone olarak bizleri desteklemeyi unutmayın. Kanalımıza abone olarak yorumlar bölümünde ve suallerinizi de sorabilirsiniz değerli arkadaşlar. Evet. Şimdi hedeflenen enflasyona göre zam yapılmasının ne anlama geldiğini sizlere çok basit bir şekilde anlatacağım. Değerli arkadaşlar, ben size burada herhangi bir spekülasyona gerek yok. Benim akademik yönüm de var. Dolayısıyla matematikle, istatistiklerle sizlere bilgi vermeye çalışacağım. <clears throat> Şimdi Merkez Bankası verilerine bakalım. Bakın, iki bin on bir yılından günümüze kadar olan dönemde hedeflenen enflasyon ne kadardı? Gerçekleşen enflasyon ne kadardı? Çok da zamanınızı almadan kısa bir şekilde izah edeyim. Şimdi iki bin on bir yılında Merkez Bankası demiş ki bizim enflasyon hedefimiz yüzde beş buçuk. Ama ne kadar gerçekleşmiş? on nokta dört. Neredeyse iki kat. Ondan sonraki yıllarda Merkez Bankası demiş ki bizim hedeflenen enflasyonumuz yüzde beş. Ama hiçbiri tutmamış ve her zaman gerçekleşen enflasyon daha yüksek olmuş.
Şimdi bütün rakamları tek tek sizlere okumanın bir anlamı yok. Sadece şunu söyleyeyim. Mesela iki bin yirmi bir yılında hedeflenen enflasyon yüzde beş, ne kadar gerçekleşmiş? yüzde otuz altı nokta sekiz. Yani yedi katından daha fazla gerçekleşmiş. Bitmedi. Geçen sene ne kadar gerçekleşmiş? Geçen sene de Merkez Bankası demiş ki benim enflasyon hedefim yüzde beş, gerçekleşen ne kadar? Tam yüzde altmış dört nokta yirmi yedi. Kaç katı? on üç katı mı? on dört katı mı? Evet, peki siz bu hedeflenen enflasyonla yaptığınız zaman ne olacak emeklinin hali? Ne olacak çalışan hali? Demek ki hedeflenen enflasyonla zam yapmak çözüm değil. Peki çözüm nedir? Benim yıllardır tavsiye ettiğim çözüm şudur. Siz eğer emeklinin bu hayat pahalılığında, bu yüksek enflasyon döneminde ezilmesini istemiyorsanız eşel mobil sistemine göre hareket edin. Nedir eşel mobil sistemi? Eşel mobil sistemi şudur değerli arkadaşlar. Temmuz ayında biliyorsunuz enflasyon yüzde dokuz nokta dört arttı. Ağustos ayında maaşını aldığın zaman bu artışın direkt yansıması lazım. Ağustos enflasyonun Eylül ayına direkt yansıması lazım. Yani otomatikmen gelen ne kadar enflasyon varsa bunun otomatik bir şekilde yansıması şeklinde olduğu zaman hem çalışanların hem emeklilerin satın alma gücü korunacak. Dolayısıyla enflasyondan açıklamayacak, etkilenmeyecektir. Yine biliyorsunuz Türkiye Cumhuriyeti büyüyor. Mesela iki bin yirmi üç yılı büyüme hedefi ne kadar? yüzde dört nokta dört. Yani her çeyrek büyüme ile ilgili ne kadar büyüdüysek, refahta ne kadarsa bunu da otomatik bir şekilde yansıtın. Bu kadar basit. Yani enflasyon otomatikmen her ay çalışanların maaşına yansıtın. Hadi bunu yapamıyorsunuz, bari üç ayda bir yansıtın. Bunu yansıttığınız zaman, refah payını da verdiğiniz zaman artık emekliler her gün yatıp kalkıp acaba bana zam gelecek mi, gelmeyecek mi, çalışanlar geldi mi, gitmedi mi diye bu sorulardan kurtulacak. Hem hükümet rahat edecek, hem emekliler de önünü görecek, buna göre hayat planını yapacaktır. Bu çok zor bir şey değil. Yüksek enflasyon bittiği zaman bu sistemden geri çekilebilirsiniz. Yoksa hedeflenen enflasyona göre ben yapacağım dediğin zaman enflasyon yüzde beş hedefliyorsun, yüzde altmış dört olmuş. Böyle bir olay olmaz. Dolayısıyla emeklilerimiz zor durumda ve gerçekten bütün emeklilerimize verilen sözler var. Ben İsa Karakaş olarak bunun takipçisi olacağımı defalarca söyledim. Her gün televizyon kanallarında, gazete köşemde emeklilerin durumunu ben sürekli gündeme getiriyorum ve getirmeye devam edeceğim. Çünkü on altı milyon emeklimiz gerçekten çok zor durumda. Emeklilerimizin zor durumda olduğunu uzun uzun anlatmaya gerek yok. Zaten bütün milletvekilleri de biliyor, parti yönetimi de biliyor, bütün herkes biliyor. yedi bin beş yüz lirayla bir insanın hayatını geçindirmesi mümkün değil. Hele üniversiteler açıldı. Bu üniversite döneminde çocuğunuz üniversiteyi bulunduğunuz şehir dışında okutuyorsa bu yedi bin beş yüz lira kalacak yurt parasına bile e, kifayet olmayacağı aşikar değerli arkadaşlar.
Uzun uzun anlatmayayım. Peki hükümet şu anda bütün emeklilere zam yapacak mı? Ekim'de zam olacak mı? Değerli arkadaşlar, son durum yapılan açıklamalardan da görüyorsunuz. Benim şu andaki Ankara'da gördüğüm olay, hükümet Nisan formülünü uygulayacak. Nisan formülü nedir değerli arkadaşlar? Bir hatırlayın, Nisan ayına geri gidelim. Biliyorsunuz Ocak ayında ve Temmuz ayında zaten bütün emeklilere zam gelir. Her Ocak ve Temmuz'da geliyor bu, çünkü yasa böyle. Dolayısıyla Ocak ayında zam gelmesi bir sürpriz değil. Zaten yasa gereği böyle. Şimdi bu Nisan ayında biliyorsunuz maaşı düşük olan emekliler beş bin beş yüz liraydı. yüzde otuz altı nokta otuz altı oranında zam yapıldı. yedi bin beş yüz liraya çıkarıldı. Şimdi aynısı Ekim ayında yapılacak. Yani Ekim ayında yedi bin beş yüz lira maaş alanlara zam yapılması öngörülüyor. Ve maalesef yüksek prim ödeyen yedi bin beş yüz liranın üzerinde maaş alanlara zam öngörülmüyor. Ya bu insanlar yıllarca sekiz bin dokuz bin gün prim ödedi. Fazla mesainin S G K'ya intikal etmesi için uğraştı. Bayram ücretlerine gitmesi için uğraştı. Bir emeklilik sistemi demek kişinin ne kadar prim ödemişse ona göre maaş ödemen lazım. E bunları niye yapmıyorsunuz ya? Zaten Temmuz ayından önce, seçimlerden önce zaten söz vermişsiniz. Bütün sözler duruyor, bütün kamuoyunda her yerde duruyor ve demişsiniz ki yedi bin beş yüz liranın üzerinde zam yapmadığımız kişiler, biz bunu Temmuz ayında telafi edeceğiz. Sadece yüzde yirmi beş verdiniz, telafi olmadı. Bari Ekim ayında bunu telafi etmeye çalışın. Ama maalesef şu anda görünen olay sadece yedi bin beş yüz lira maaş alanların maaşının aynı Nisan ayında olduğu gibi dokuz bin ile on bin arasında yükseltilmesi yönünde e, bir ağırlık olduğunu, beklentilerin bu yönde olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü milletvekilleri sahada sürekli emeklilerle karşı karşıya kalmakta. Çarşıda, pazarda, her yerde emekliler maaşlarının az olduğunu, bununla geçinemediklerini sürekli yakınmakta. Bununla birlikte hem tüm milletvekilleri, tüm Cumhur İttifakı'ndaki parti liderleri emeklilere zam yapılmasının elzem olduğunu, zorunlu olduğunu defalarca üstüne basa basa söylemekte. Ancak değerli arkadaşlar, yeni ekonomi yönetimi bütçe dengeleri sarsılır diye e, şu anda maalesef yedi bin beş yüz lira e, taban maaşı alanlar dışındakilere zam yapılmaması yönünde bir e, direnmesinin olduğunu söyleyebiliriz. Yani özetle lafı uzatmıyorum. bir Ekim'de meclis açılır açılmaz torba kanunda emeklilerle ilgili zam gündeme gelecek. Ancak bu zam neyle ilgili? yedi bin beş yüz lira taban maaşı alanların maaşının şu anda dokuz bin lira veya en yüksek, çünkü toplumda da bir psikolojik sınır oldu, en yüksek on bin liraya yükseltilmesi şeklinde bir zam beklentisi var. Bu zamın da büyük bir ihtimalle Kasım'dan itibaren geçerli olması yönünde beklentiler var.
Değerli arkadaşlar, emeklilerle ilgili gerçek son durum Ankara'da konuşulan kulislerdeki beklenti bundan ibaret değerli arkadaşlar. Umut ediyorum ki yüksek prim ödeyenler, yedi bin beş yüz liranın üzerinde maaş alanlar, yine seyyanen zam sözü, bütün bunların emeklilere verilerek emeklilerin bir nebze rahatlanmasının sağlanmasının iyi olacağı ve bir nebze emeklilerin rahatlayacağı noktasında gerçek dişe dokunur bir zam yapılmasını umuyorum. Değerli arkadaşlar, siz de kanalımıza abone olarak bizleri destekleyebilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın.